Onsuz bir deneyelim bu olacak.
Ali oradan 2-3 koyun satsın söyle de.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 kişi olmuşlar. Dur mesaj atayım arkadaşlar. 2 kişi daha bunun halı saha çevirirsiniz.
<laughs>
14 kişi yeterli lan manyak, 7'ye 7. Bir kaleci 6'ya 6 işte.
Mantıklı.
Mantıklı.
Yok mu şunları halı sahaya çağırmamız?
Uğraştırma adamları.
Hepsini ayağını bacağını kırayım.
Kanka.
Daha bundan sonra
Şuradan bir
Yerel seçimlerde gibiyiz yani. Sandık açılınca.
Dur.
Şimdi biz 7,5 milyon olmuşuz. Tamam mı? Bu adam neredeydi acaba? Dur o adamı bulmak önemli.
788, 789K fark var. Adamların chatte kombolar yağıyor şu an ama.
Değil mi? Yardırıyor onlar. Biz de yardırmamız lazım.
Dobarlanın arkadaşlar, dobarlanın.
Dur o adamın bir linki var sen bana verdin. Gideyim o linke bakayım. O linkten.
Ben kamerayı kapatıp nargile içeyim.
Fokurtusu geliyor zaten. Kim o içe?
Biri fokur fokur.
Değil mi? Bir saniye vereceğim ekranı. Tutmam lazım.
Biraz daha atsak Ersin'inkini geçeceğiz ya.
Yanlış yere
Üstteki link.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Neye gülüyorsun lan?
Aleykümselam.
Ne diyorsun Ali?
Değişik gülüyor bir gideyim.
Dur dur.
Öyle bir işte çeviriyor.
İso kesin arkalardan bir şeyler yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim kanka. Şaklabanlık sırası değil. Elden gidebiliriz bak.
Adam akıl.
Ben ne kadar kaldı lan?
<laughs> Ben de ne kadar kaldı yani orada. Kenarda köşede bak bakayım var mı biraz.
İş Bankası beni aradı. Galiba sizin kartı çaldılar diye bile.
Kanka 760k fark atmışız, tamam mı? Son 10 dakika. Bak bunlar şu an yardıracak. Bak kanka 765. Kanka düşüyor yavaş yavaş. Bak bunlar şu an yardırıyor. Abi kıyıda köşede kalmış coinslerinizde. Yoncaları, yıldızları yapıştırın gelsin. Son 10 dakika sonra biz kazanıyoruz. Daha sonra defolup gidiyoruz. Sabah yayınımıza geliyoruz.
Bir dakika birader. Özgür. Şuraya seni dur lan.
Bak 800k fark atıyoruz.
Son kozlarımı oynuyorum ben.
Oyna hadi bakayım, ben de atayım ver birazcık.
500 kalmış son.
500 mü? Ali 1-1 atıyorsun, ağzına sıçtımının malı.
Tamam yavaş yavaş atıyorum. Dur bir şey yapayım.
Neyine yavaş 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 ya. Ne yavaş yavaş ya. Mal bu 99 yap gönder.
Lan 500 tane var zaten. Dur 2 saniye.
Ya ne Şimdi ya.
Gönder işte. 90 bitti bu kadar ya.
Ayarlayacağız onu, ayarlayacağız dur.
21 kalmış. 1-1 göndereceğim.
Ne kadar kaldı lan? 10 dakika kalmış.
Bu farkı Doch kapatır diye düşünüyorum ben ya. İki katı falan atar şimdi.
Al.
Ben mi?
Ulan!
Götüne don alsın.
Tek yıldız elindeki yıldız bu
O sen adam değilsin lan.
Ha?
Oğlum ben Cihan abinin doğum gününde aradım. Cihan abi doğum günün kutlu olsun, bana borç para lazım dedim.
Yemin ediyorum öyle dedi bu arada.
Böyle yalnız.
Vallahi öyle dedim. Vallahi
ama bak işine geldiği zaman da şöyle şöyle böyle şöyle böyle laf söyler anca sağın solunu yayıncısını toplayıp da.
Sana mı söylüyorum ben?
Evet.
Ulan
Arkadaşlar Royal Pass kodu istiyorsanız yan kanalda.
Lan Nito bile yapmış ya. Yazık ya.
Fark mıydı?
Farka bakayım kanka senin için. 794 kaymış en son. Şu an 795K. Kanka 9 dakika var ama son saniyede atabilirler.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bizim kozumuz yok.
Belki şey yapabilirler ya.
Ha?
İlk kucaklaydı. Tebrik edip gelin.
Son 6 dakika kala biz yapıştırırız
Senin zaten.
Vallahi kanka onlar da öyle yapacak. Son dakikaları bekliyor.
Biz de onu bekliyoruz şu an.
Acaba baga düşer mi acaba? Son böyle 7-8 yani 2-3 dakika sonra mı yapsak? Çünkü bak bende 0 kaldı. Bende 0 TL. Sizde var mı lan? 0. Bizde Özgür sende.
Üstümdeki don kaldı benim sadece.
Reger'le biz Bengo'lara.
Amigo kumbarayı bozdurlar.
Biraz daha girsen.
Bekliyoruz ya, yapıştırır şimdi.
Tamam.
Ali kamera açması
Bak bak düştü, 725K'ya düşürdü. Bak bak 690'a düştü. Bak it heriflere bak. 670K vallahi yardırıyorlar bak. 650. Abi siz de gönderin. Yok yok. 628 bak bak şerefsizler.
597.
519.
Oha!
441.
Bak farka bak. Saniyede düşürüyorsun bak.
285, 230.
Yani chat'e şu an ne düşüyor biliyor musun? Abi oyuna para yatırıp tam destek olması gerekiyor. Onların bize yaptığını bizim onlara yapmamız gerekiyor.
kanka, şuna bak. Direkt İkinciliğe düştük bak.
18.000. 14.000 gitti. Gitti geçti adam.
Osmanlı böyle çökmedi lan.
Bak.
Oha kim attı?
Düşün anında anında işte. Diyorum ya sana kanka.
O sırada Buglıymış göremiyormuşuz. Hepsi birden bir düştü.
Hayır değildi.
Hayır lan.
Yeni attı oğlum adamlar.
Yeni
Yeni attılar. Onlar baktı bunlar nereye kadar çıkacak dediler.
Çünkü Görünmüyordu.
Son sıkımını yaptılar. Şimdi sıra bizde işte. Ne kadar o an bakacak 3 tane 5 tane vatandaş.
İşte şu an Şu an geldik geldik gelemedik GG ile. Son 5 dakika işte zaten.
Site çöktü birader.
Evet,
Arkadaşlar tek tek atmayın. 99'lu 99 zaten site çöktü. 999'lu 999. Ulan şuraya kadar geldik, şuradan verirsek vallahi billahi bir yere koyacağım. Ha?
Evet.
Ne diyorum 700K adam kapattılar diyorum sana, duymuyor musun?
10.000 10.000.
Oğlum niye dalga geçelim manyak? Oğlum bu piyasa böyle anasını sattımın çocukları ya.
Kimmiş o Endonezyalı ya?
Bak 200K fark, 100K fark attılar bize kanka.
Tamam şimdi işte o
100K da çok bir fark değil ha.
O chat'in 150.
Lan 100K ne?
100K ne olacak?
Attık biz.
Bakta kal ama şu an gönderilmesi lazım. Bak çöktü abi.
Arkadaşlar sadece yıldız, sadece yıldız.
Yıldız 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 abi.
Nerede ya?
Sayfa bakta kaldı ya. Yenilemiyor.
Sistem çöktü ya. Şu an gönderdiklerimiz işlemiyor.
Az önce bir anda karşıma geldi 130K yazıyordu.
Tutamıyoruz.
İşte bekle son sıkımını
Bir dakika.
Hocam.
<laughs> Borç.
Kanka şu an bizim her şeyi atmamız lazım çünkü bu sistem bug'da. Bu bug'ın geçmesini beklersek biz zaten düşmeyecek bize. Vakit de geçecek.
Kimde ne var ne yok ne kadar göndermek istiyorsa herkes elini cebine atsın göndersin.
Vallahi çöktü, yemin ediyorum çöktü. Hiçbir yere giremiyorum. Aa bak sıralamalar mıralamalar çöktü. Kurallar var sadece. Şurası var, burası yok. Son 5 dakika var kanka.
Ses var mı?
Son 5 dakika. Aleykümselam. Kanka son 5 dakika GG oluyoruz, haberiniz olsun. 99 999'lu, 9999'lu her şeyi göndermeniz lazım şu an. GG ya. Anasını sattığım şeyinde bir kere de biz kazanak ya.
Buradan bir sesleniş yapabilir miyim beyler? <laughs>
Evet.
Benim kart Zaza'da bana bir yükleme yapabilir mi? <laughs>
Kanka son 4 dakika haberiniz olsun.
Aynen hızlı şekilde ya. Biz zaten respect attık size de.
400K attılar bu arada,
Biz 350k fark yedik. Şu an.
Hemen geliyoruz.
350K'ydı şu an.
350k. Şu an biz yardıracak. Biz öne geçecek, biz kazanacağız zaten.
Evet.
Evet. Şu an bizimkiler atarsa zaten bitiyor.
İyi oldu böyle.
Aa, Servet yapıştırıyor aslanım benim be.
Servet mi geldi? Servet yaparsan sen yaparsın yine.
Servet yapıştırıyor şu an.
Arkadaşlar herkes göndersin. Az buz bir şey değil. Bak sıralamaya bile giremiyorum. Siz gönderin. Son zaten 5 dakika kalmadı. 3 dakika falan kaldı ya.
Öyle yapıştır.
400 bin fark oldu.
450k fark koydular.
Bu arada 99'lu bizim kombolar daha yeni geliyor. Gelecek.
Ama 99 değil işte 909 9999 olması lazım.
463K yazıyor.
Ben 480k bende.
Bakıyorum.
Adamlar da yardırıyor şu an.
483K aynen.
Adamlar da şu an yardırıyor.
Şu an ne varsa arkadaşlar 9'lu 99'lu değil direkt gömün artık.
Yani
Çünkü işlemesi sıkıntı olacak.
Bak düştü düştü. Bizim 420'ye düştü. Dur dur bir şeyler oluyor. Düşüyor bizim de. Ya yakalıyoruz yakalıyoruz ya.
Ben de açılmıyor.
Ben de ara ara görüyorum lan. Sinir oldum ya.
Bende de açılmıyor. Deniyorum da. Hala açmaya çalışıyorum.
Yok birader site çöktü ya.
Kanka şu an biz gerideyiz. Bizim her türlü zaten atılması lazım. Az buz değil yani. Komple atılması lazım ya. Ulan keşke son dakikayı mı bekleseydik.
Şu an onlar 99'u gömüyor şu an onlarda.
Adamlar da var. Sonuna kadar kullanacak.
Biz de gönderiyoruz kanka, dur. Şu bir yenilesin.
Onlar şu an tam sıkımını yaptı.
Aynen.
Şu an bakacağım ne kadar o kadar mı? Delikanlının biri diyecek ki bende bu kadar para var. Bir koyacak bizim. Ne yapalım?
Allah. Son 2 dakika kaldı artık. Son saniyeler. Ya ben burada görüyorum zaten bizden böyle hani 9999'da gönderen olmadığı için ben burada sıkıntı. Abi ya anasını satayım ya.
Bende artık etkinlik de gözükmüyor birader.
420 bin 420 bin fark var kanka.
Bir şey değil mi? Bir anda yüklensek olur he.
Tamam işte olur da kanka 2 dakika kaldı bizde kaldı.
Bizim yüklenenler var zaten de.
Abi beyler bu arada şu chat'teki yoncalı olan arkadaşlar hani böyle bir yardırsın. Çünkü başka zaman bu kadar ihtiyacımız olmayacak yani, anladınız mı? Yüklenin abi, bırakmayın.
O yoncanın hiçbir yararı yok size arkadaşlar. Bize bari yararı olsun.
Aynen öyle.
Bak buradaki herkes, şu an gördüğünüz herkes zaten burada bize destek olan insanlar. Hani az bu arada teşekkür ederim sizlere de.
505K.
Eyvallah, rica ederiz.
Daha başaramadık kanka. 500K bir seferde birini gelip kapatma ihtimali çok zor. Bak Navi'min fan falan yolladı 10.000 tane. Free ailesi var.
Bu arada ben sizi takip ettim.
Görüyorum.
Siz yani biz de yayın açmadık, hiçbir şey yapmadık. Sizleri destekledik sonuna kadar. Diğer arkadaşlar bütün gün topluca yayın yaptılar yani. Dün de aynı şekilde. Bizdeki dayanışma da bence öyle olması lazım yani.
Ya şimdi şöyle bir şey.
Evet. Hı.
Şöyle bir şey. Bu adam zaten bugün geldi bu işe. Normalde bu çocuk yani 300K'larda falan herhalde.
Hı.
400K'lardaydı. Biz 3 kaç 3,5 milyonluk. Yani bir insan işte bir bağışçısı olduğu zaman böyle oluyor bazen.
Aynen.
Ya onlar ilk baştan beri ülke meselesine döndürmüşlerdi yani işi artık böyle insanları o duyguyla sömürdüler yani ama bizimki tamamen karşı dayanışma gibi bir şey oldu yani.
Aynen. Lan
İlk bu ülke olayı onlardan geldi de. Öyle destekliler.
Şu an farkı göremiyoruz mu ya? Bayağı attık aslında. Bir 300.
617K'ydı gördüm ben de.
Kanka 700K fark var şu an.
ben göremiyorum şu an.
Kaç? O ne ya?
Görünen 700 bende.
Son bir dakika zaten.
700.
Ya kanka bir dakikada da bizden
Artık bu saatten sonra
40
Bende
düşmez.
saniye kaldı.
chatte artık bende şey bile çıkmıyor.
Scorpion attıkları yeni düşüyor mesela bak 99'lar.
Etkinlik bile çıkmıyor.
677 gözüküyor bende şu anda. Güncellendi.
Anasını satayım. Bak ana avrat küfür edeceğim ama burada o olacak ya.
Etme.
Oo, bizim yüklemeler de geldi. Şöyle abi 99 99 mu atabiliyorum?
Son saniye
9990.
900 yapıştıracağım. 9999.
9900
Hızlı olman lazım. Son saniyeler.
Tamam, tamam.
Son saniye kanka.
Ama 50 kadar gönderdim ben şimdi.
Tamam, seri seri bastım ya.
Onlar çalışırsa iyi.
Kanka gerek yok. Bitti, saat 22.20 oldu.
Bitti.
Bitti.
Şu an bitti.
Aa, benimkiler yeni yeni geliyor ya. Onlar bastım ama ben önceden bastım abi ben.
Ha önceden bastıysan bekleyelim bakalım.
Kanka.
Yok 22.00 olmadan bastım 10K yani. Öyle bir şey.
Anladım. Bakalım.
Öyle de fark 1 milyon var ya.
Kanka anasını satacağım. Bunlar 1 milyon fark koydular.
Bayağı fark var.
Onlar ne yaptılar biliyor musun? Son sıkıntılarını beklediler.
Oha.
Bak bak. Geliyor yazıyor bak.
O 700 bak şöyle düşün.
Gülüyor bir de.
700K fark atmıştık.
Aynen.
800K. 800K'yı geçmeleri 1 dakika sürmedi. Sonra 1 milyon da fark attılar. 2 milyon oynadı adamlar ya. 1 milyon elmas ne demek ya?
Şu an chatte ha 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 yazan onlar mı?
<laughs> Aynen aynen.
Endonezya'da yaşamak lazım herhalde.
Yok be kanka, yazamazlar abone chatinde.
Ya
Yo yazdı yazdı ya şu an chatte normal chatte.
yok o sana bağış atan vardı ya. O yazdı sadece.
Ha.
Arkadaşlar küfretmeyin, gerek yok.
Ha zaten bu arada sakın onların chat'e falan zaten gitmeyin. Oğlum bu arada Özgür kaç K izleyici var baksana abi. 25K var mı? Yoktur. 24K falan.
Yok 20K 20K falan.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Destekleyen herkese gerçekten teşekkür ederim.
Aynen, 20K.
Cansınız yani.
Arkadaşlar elimizden geleni yaptık.
Aynen herkes eline sağlık.
Kötü, kötü de zamana denk geldi zaten. Bu rank reset muhabbeti şu bu. Yoksa sabahtan da açabilirdik bu yayınları. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık hepimiz.
Şimdi tam zamanında başaramadık abi demedim galiba. Elinize sağlık. Bir sonrakine inşallah artık.
Hayır ya.
Evet.
Yani şöyle oluyor ya bak mesela hani bir şeyi başarsan amaç tamamlanmış oluyor. Başarılı oluyorsun. Ama bu kadar insanlar destek oluyorken, elini cebine atıyorken bir de başaramayınca üzerine suçuk sunuyor insan.
Suçuk sunmak ne lan?
Nasıl bir cümle ya?
Suçuk sunmayı bilmiyor musun?
Bak adam geldi sana bağış atıyor Can.
Hı? Onu.
<laughs> Sakin.
Hey, hey.
Bari benim yanımda yapma pis herif.
Neyi?
Hiç.
Kötü bir şey demedim ki.
Ben şu adamın bağışlarından 2-3'ünü yazayım. Kendi tarafımıza çekelim bari.
<laughs> Sen kesin şu an çektin.
Neymiş birader be?
Değil oğlum, bizimkiler de çok fazla attı. Şimdi kimsenin hakkını diyemem ya.
Bu arada bak etkinlik bittiği halde adamlarda 99'u komboya devam ediyor he. Yani etkinlik devam etse daha fazla fark atacaklarmış adamlar.
Bak şöyle bir şey.
Bunlarda da belki sonradan düşüyordur.
Evet, sonra da halen düşüyor işte.
Sen Mahir baksana kanka, Mahir zaten 1 milyon atmış. Servet 500 bin atmış. Özgür bizle birlikte atmış, Allah razı olsun. Kendi kendimize atmışız, 300k atmışız. Navimin fan atmış 250k. Amigo atmış 220k. Bu zaten Amigo'yu atan şeydi. Belekiso.
İso.
Mehmet abi bu etkinlikte yoktu ama eski bağışı duruyor. Aşkın atmış, Kaos Yasin atmış, Lord İbrahim, Belekiso kendi hesabını atmış, Scorpio atmış, Scorpion Nirvana atmış, Free Alice atmış, 50k Juliet atmış, 25k, J atmış, 25k, Casper, Gazi, Banga Alice atmış, Ersin atmış, Navemin atmış, herkes atmış abi.
Oraya
Bir şeyler yapmış herkes burada.
Ha burada güzel bir birlik olup elimizden geleni yaptık.
Aynen abi, biraz daha erken şey yapabilseydik. Bence bir şeyler daha yapabilirdik ya.
Ya kanka bunda muhabbet
Biraz geç organize olduk.
Kanka büyük ihtimal ne yaparsak yapalım büyük ihtimal karşı taraf geçerdi kankacığım.
ne oluyor biliyor musun?
Biraz gerçekçi olmak gerekirsek.
Ben son anda umutlanmıştım biliyor musun? Sonra 700k farkı attık. Ben dedim bu olay bitti.
O bende de oldu.
Çünkü bak karşı tarafın birinci, hani karşı tarafın bağışçısı dünya birincisi sıralamasında bağışçılarda. Hani bu bir aylık iki aylık değil. Her günün ve her ayın bağışçısı oydu. Her zaman oydu. Yani hiçbir gün daha onu geçen görmemiştim ben. Umutlanmıştım.
Arkadaşlar
Su verin Allah aşkına.
kimsenin ayıp ettiği yok ya. Herkes yani müsaitliğine, durumuna göre elinden geleni yaptı yani. Bu tarz kafalara girmeyin.
Hı?
Biz bak kaybetmiş olabiliriz ama burada bir ton insan şu anda Discord'dayız ve bir ton insanı kazandık yani.
Bak beni beğenen beni şu karede hayatta göremezsiniz. Ama bu buna vesile oluyor. Mesela burada kavgalı olan var mı arasında? Tartışmalı, kavgalı, küs.
İlla ki tartışmalı olan vardır. Ben
Mesela.
Benim yok.
Ben kimseyi tanımıyorum.
Mesela.
Amigo'yla iyi geçinemiyorum mesela.
Evet.
Ya ben sanki seni çok seviyorum lan.
Ay götüm.
<laughs> Bak yayıncıya gördünüz mü? Bak herkesin karşısında kaç bin kişi?
Ustam
20 bin kişi. 20 bin kişi şahit. Ben de seni mahkemeye vermez.
nerede lan senin kontratın?
<laughs> Özgür abi yapma abi. <laughs>
İnsan 90k popülerlikte hayatta yayın kapatısı gelmiyormuş bu arada. Yatmayacağım. Daha dururum.
Ya sabah 5'te kalkıyoruz mu?
Mecburen kanka. Ben belki uyumam diyeceğim de uyumam lazım.
Beni uyandırsana.
Niye başaramadık sizce?
Ya başardık başardık. Her şey çok güzeldi.
Abi neyi hedeflediğine göre
Bize bu heyecanı yaşattığın için teşekkür ederim.
neyi hedeflediğine göre değişir bu arada.
Yok be, herkese ben teşekkür ederim.
Bence biz başardık bana göre de.
Evet, başardık.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Yani şurada
Ben de sıralamadaydım.
Evet.
Çok net bir şey söyleyeyim. Adamlar en baştan beri çok fazla şey yaptılar yani bu milli gurur meselesine çevirdiler ve hiç durmadan hani bunların neresi ülkesi? Endonezya mıydı?
Evet.
Hı hı.
Hani Endonezya'da hiç durmadan abi toplu şekilde yayına girdiler. Yani öyle bir olay oldu onlarda.
Evet.
Yani o duyguyu çok geçirdiler, anladın mı? Hani bu Nimostar etkinliğini onların ülkesinde çok ön plana attılar. Öyle düşünüyorum yani.
Evet. Ben de bir de lanet olası ülkenin hayvan gibi şeyi var. Neydi onun adı?
Hı.
Nüfusu var. Bir şey değil mi?
Evet abi. Abi bu arada sen bizim yayında 20K vardı ya.
Evet.
Onların yayındaki sayı da 30K falandı yani, az değildi.
30K'ya yakındı kanka. Ben takip ettim. Bizle aynıydı hemen hemen. Bak şöyle bir şey var kanka. Ben bu adamları tanıyorum, tamam mı? Normal günlerde yayın açtıkları zaman izleyici sayısı, bak popülerliği 3K 4K oluyor. Yani izleyici sayısı bunların 300, 400, 500, 600, 700, hadi 1000 olsun. 1000'e kadar çıkabilen insanlar. Ama bunu bütün yayıncılar toplandığı zaman işte böyle bir milli güç yaratıyorlar.
Aynen.
Ve onların Endonezya tarafı bunun büyük ihtimalle reklamlarını fazlasıyla yapmıştır ki buna hazırlıklı gelmişler, anladın mı?
Ya.
Bu etkinliğe mesela hazır oluyorlar. Mesela biz hazırlandık mı? Hazırlanmadık. Ama bunlar hazırlanıyorlar.
Vallahi ben açık konuşayım mı? Ben bugün sabahtan beri gördüğüm, chatte tüm konuştuğum, ettiğim, seni bekleyen, destek olan, gerek izleyici, gerek yayıncı, herkes beni yeterince tatmin etti.
Biliyorum.
Bu etkinlikte, ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu bir prestij meselesiydi. Her şeyden önce burada biraz güç gösterisi oluyor. Ve